Merhaba, atölyeme hoş geldiniz. Bugün şöyle bir şarj adaptörümüz var. Görülüyor mu? Şarj olmuyor. Bunun kablosu mu bozuk, kendisi mi bozuk? Onu kontrol edeceğiz. Kablodan ziyade adaptörde bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Şöyle şunu taktığım zaman, USB akım ölçeri, voltaj ölçeri taktığımız zaman şöyle bir temassızlık olduğunu görüyorsunuz. Şarj geldi. Kaldırdığımızda gidiyor. Sökelim bakalım bir. Şöyle oynattığımızda gözle görünen bir soğuk lehim görünmüyor. USB port bacakları. Bunların genel herhalde problemi telefonlar şarjda kullanıldığı için USB soketi genişlemiş olabilir. Şu çentikleri birazcık aşağı doğru eğeceğim. Evet, sıkıştırınca temassızlık gitti. Basit, basit bir yöntemle sorunumuzu düzelttik. Evet, hızlı şarj böyle bir şey. Gördüğünüz gibi normalde 5 volt olan voltajı telefonun durumuna göre 6 volta çıkardı. Benim telefonun şarjı düşük olsaydı bu 9 voltlara kadar çıkıyordu.